Merhaba arkadaşlar. Bugün size ciğer sote yapacağım. Bol soğanlı bir adet kapya biberimiz var. Bir adet tokat köy biberimiz var. dört baş sarımsağımız var. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağımız var. Sıvı yağımız var. Gayet basit yapımı. Denerseniz memnun kalırsınız. Ciğeri jülyen doğradım. Dana ciğerinden zarı alınmış. Önce suyunu çektirip daha sonra kavuracağım ve sırasıyla malzemelerimi içine bırakacağım. Buyurun yapımına geçelim. Ocağımızın altını yakıyorum. Ve gördüğünüz gibi ciğerlerimi bıraktım içerisine. Hiç su koymuyoruz. Ciğerlerimizi direkt suyunu bırakıp tekrar çekince yağını ilave edip soteleme işlemine başlayacağız. Gördüğünüz gibi suyunu bıraktı ve tekrar çekmesini bekliyorum. Daha sonra biraz sıvı yağ, tereyağı ve soğanlarımı ilave edeceğim. En son biberlerimi, çünkü biberlerim erken ölüyor. Soğanlarımızı da yaparken ocağın altını en son ayarda açacağız. Harlı olacak. Çünkü düşük ayarda yaparsanız ciğer sulanır. Pek iyi bir görüntü ortaya çıkmaz. Onun için yüksek ateşte yaparsanız daha iyi verim alırsınız. Daha lezzetli olur. Sıvı yağımı da ilave ediyorum. Tereyağımı da ilave ettim. Sıvı yağ hem yanmasın diye hem de bir ciğerde parlaklık oluştursun diye koyuyoruz. Böyle gerçekten yakışıyor. Soğanlarımı ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir dört dakika kavurdum. dört dakika sonra soğanlarımı koydum. Soğan bol gibi gözüküyor ama birazdan üçte bir oranında kalacak içerisinde eriyince. Siz de göreceksiniz. Diğer kalan tereyağımı da ilave ediyorum. Tavanın ağzını kesinlikle kapatmıyoruz. Kapatırsanız sulanır. Az açarsanız sulanır. Onun için yüksek ateşte bu şekilde soğanlarımızın karamelize olması için bekliyoruz. Baharatlarımı ilave edip tatlandırma işlemine başlıyorum. Karabiberimizi çekiyorum. Yaklaşık yarım çay kaşığı. Bir çay kaşığı dolusu da pul biber koyduk. Bir tatlı kaşığı da kaya tuz atıyorum. Gördüğünüz gibi en ufak bir sulanma olmadı. Çünkü ateşi yüksek olduğu için kenarlarında da bir kıvam oluştu. O da ayrı bir lezzet veriyor. Onu da karıştırırken karamelize olsun diye çeviriyorum. Kapya biberimizi ve Tokat köy biberimizi de attım.
Gördüğünüz gibi rengarenk renk cümbüşü oluştu. Gayet güzel. iki dakika sonra alacağım. Servise hazır. Sabırlı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Farklı tatlarda, farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.